Merhaba arkadaşlar, bu sefer hemen yapacağım. Bunu. Şunu şöyle yapıyorum arkadaşlar hemen. Bunu da böyle koyuyorum. Ot arkadaşlar bu arada önceki koydum. Bu da bir ceviz. Çürümüş. Gösteremiyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar bunun bebek arabası. <laughs> Koskoca adama bebek arabasını bindiriyorum. Neyse arkadaşlarım, bu da böyle bebek arabasında. Bebek arabasını şöyle koyalım. Babasıyla geziniyor minik bebek. Arkadaşlar bu da babası. Kolları yok ama. Oh. Arkadaşlar bak şimdi. Arkadaşlar çuf çuf yapıyorum bunu ben. Çuf çuf kayıkçı. Çuf çuf kayıkçı. Çuf çuf kayıkçı. Güneyin nerede? Olmadı ama arkadaşlar bunlar. Olmadı. Böyle olacak. Aa, neyse arkadaşlarım, benim canım arkadaşlarım. Canım. Gül böcüşü.